Değerli konuklarımız, sekizinci Uluslararası İş Sağlığı ve Güvenliği Konferansı'nı katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsü teşriflerini arz ederim.
Buyurun, buyurun. Saygıdeğer misafirler, iş hayatımızın kıymetli mensupları, sevgili emekçi kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, saygıyla selamlıyorum. sekizinci Uluslararası İş Sağlığı ve Güvenliği Konferansı'nın başarılı geçmesini diliyorum. Dünyanın elli sekiz ülkesinden bu konferans için ülkemize, İstanbul'umuza gelen bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Bu önemli etkinlik vesilesiyle sizleri medeniyet, tarih ve kültür şehri İstanbul'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumuzu özellikle vurgulamak istiyorum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızı, ekibini, iş hayatımızın tüm taraflarını, akademisyenleri, öğrencileri, uluslararası kuruluş temsilcilerini bir araya getiren bu konferansı tertip ettikleri için kutluyorum. Yurt içinden ve yurt dışından programa katılan önümüzdeki üç gün boyunca fikirleri, tespitleri ve eleştirileriyle konferansa katkı sunacak tüm katılımcılara şimdiden teşekkür ediyorum. Soma faciasında yitirdiğimiz üç yüz bir şehidimizle birlikte iş kazalarında hayatını kaybeden tüm işçilerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sözlerimin hemen başında bu salonda bulunanlar başta olmak üzere tüm kadınların Anneler Günü'nü gönülden tebrik ediyorum. Bu anlamlı günün Türkiye'nin ve dünyanın tüm kadınları için, bütün anneler için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Az önce İbrahim Sadri kardeşimin o dokunaklı şiiri, o duygularımızı hakikaten adeta tazeleyen şiiri bizleri, özellikle annesi olmayanları çok daha farklı yerlere taşıyordu. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Biliyorum ki şu anda annesini ebediyete uğurlamış olan tüm kardeşlerimin duygusu, acısı aynıdır. Zira biz anneleri kendi medeniyetimizin bizlere koymuş olduğu hedef sebebiyle ayaklarının altı öpülesi anneler olarak bildik, öyle anladık. Şahsen öyle yaşadım, öyle zannediyorum ki öyle yaşıyoruz. Anne farklı bir varlık. Bizler onların eseriyiz. Ve onlar bizler için çok çileler çektiler. Çok çileler çektiklerini kendi kızlarımda da müşahede ediyorum. Evlatları nasıl yetiştirdiklerini, gecelerin onlar için nasıl geçtiğini, gündüzlerin nasıl geçtiğini görüyoruz. Onun için tabii bir günün anneler günü olması sadece o bir prosedürün yerine gelmesi olarak düşünüyorum. Bizim için her an, her gün anneler günüdür. Anneleri ellerinden öpüyorum. Onlara saygılarımı sunuyorum. Buradan rızkının peşinde koşan, dokunuşlarıyla dünyamızı daha yaşanabilir bir yer haline getiren emekçi kadınlarımızı bir kez daha selamlıyorum. Afrika'nın çilekeş annelerine, Asya'nın çilekeş annelerine, Filistin'in cesur annelerine, Suriye'nin, Irak'ın, Mısır'ın, Myanmar'ın fedakar annelerine en derin hürmetlerimi sunuyorum. Özellikle her biri bir kahramanlık abidesi olan şehitlerimizin vakur annelerine milletçe minnet ve şükranlarımızı ifade etmek istiyorum.
Başta sevgili annem olmak üzere ebedi aleme irtihal etmiş, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş tüm anneleri hayırla yad ediyor, mekanları inşallah cennet olsun diyorum. Değerli dostlar, bu yılki konferansın ana temasını sürdürülebilir iş sağlığı ve güvenliği oluşturuyor. Bilhassa içinde bulunduğumuz süreçte bu konunun oldukça yerinde bir seçim olduğuna inanıyorum. Şüphesiz sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışma hakkı insanın en temel haklarından biridir. Ancak Uluslararası Çalışma Örgütü I L O'nun istatistikleri bize yapılan onca çalışmaya alınan mesafeye rağmen halen bu konuda arzu edilen seviyenin oldukça gerisinde kaldığımızı gösteriyor. Bakınız, I L O rakamlarına göre az önce de ifade edildi, tekrarında fayda var. Dünyada bir virgül iki milyarı kadın olmak üzere üç milyar civarında iş gücü bulunuyor. Maalesef her on beş saniyede bir, her günde yaklaşık altı bin işçi iş kazaları veya meslek hastalıkları nedeniyle hayatını kaybediyor. Her yıl yaklaşık üç yüz altmış bin kişi iş kazası, iki milyona yakın kişi de meslek hastalıklarından dolayı aramızdan ayrılıyor. Daha da vahimi, bu sayının yirmi iki binini çocuk işçiler oluşturuyor. Okulda olması ya da parkta oyun oynaması gereken çocuklar o minik omuzlarının taşıyamayacağı ağır bir yükün altına sokuluyor. Bunun yanında dünyada her yıl yüz altmış milyon işçinin işle ilgili meslek hastalıklarına yakalandığını üzülerek şahit oluyoruz. I L O'nun da belirttiği gibi bu kayıpların kahir ekseriyeti, yani yüzde doksan sekizi şayet gerekli tedbir alınsa, var olan düzenlemeler tam olarak uygulansa önlenebilir kazalardan kaynaklanıyor. Başlı başına bu rakamlar bile ortada üzerinde etraflıca düşünmemiz gereken çok ciddi bir sorun olduğunu göstermektedir. Ben burada meselenin imkan, para, teknoloji veya düzenleme eksikliği olduğu kanaatinde değilim. Bu utanç verici manzaranın ortaya çıkmasının esas nedeni insana yönelik çarpık bakış açısıdır.
İnsanı sadece bir üretim aracı olarak gören mevcut anlayış, insanı araçsallaştırarak insan hayatını değersizleştirmektedir. Bir fabrikanın üretim sürecinde makineyle insanı aynı değerde gören anlayışı ben asla kabul etmiyorum. İnsana bu şekilde yaklaşanlar üretim maliyetlerini düşürmek, kar marjlarını artırmak için insan hayatını hiçe sayan adımları atmaktan elbette çekinmezler. İşçilerin ücretleri ve sosyal hakları kısıtlanarak işçiyi iş kazaları ve meslek hastalıklarından koruyacak önlemleri almayarak kazanç olmaz. Ve o kazanç bizim değerlerimizde haramdır. Bu kazanmak değil, çalmaktır. İşçinin hakkını gasp etmektir. Bizler insanı eşrefi mahlukat olarak, yaratılmışların en şereflisi olarak, küçük evren olarak gören devlet felsefesini insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı üzerine bina eden bir medeniyetin mensuplarıyız. Biz insana makine gibi ham madde, sermaye gibi salt bir üretim aracı olarak bakmayız, bakamayız. Bizim anlayışımızda insan homo economicus değildir. İş kazalarının azaltılması, can kayıplarının ve emek sömürüsünün önüne geçilmesi için öncelikle bu konuda kendimizi düzeltmeli, insanı merkeze alan bir anlayışı iş hayatına hakim kılmalıyız. Değerli dostlar, kuşkusuz sadece hükümetin veya işverenlerin alacağı tedbirlerle bu sorunun üstesinden gelinmesi mümkün değildir. İşçilerimizin de gerekli hassasiyeti göstermesi, onların da bu konuda dikkatli olması gerekir. Günlük hayatımızda veya denetimlerimizde şu manzaralara sıkça rastlıyoruz. Bakıyorsunuz hükümet kuralı koymuş. İşveren de üzerine düşen görevi yapmış. Gerekli tertibatı almış, hazır etmiş. Fakat işçimiz çok basit nedenlerin arkasına sığınarak, hatta bana bir şey olmaz diyerek bu tedbirleri uygulamıyor.
Hava sıcak diye bakıyorsunuz bareti takmıyor. Hava sıcak. Rahatsız ediyor diye koruyucu elbisesini giymeyen, hemen hallederim diye temel güvenlik önlemini almayan işçi kardeşim öncelikle kendi canını tehlikeye attığını bilmelidir. İşçilerimizin ve sendikalarımızın bu konuda azami derecede dikkatli olması, var olan imkanları sonuna kadar kullanması, olmadığı zamanda işvereni zorlaması gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği bilincinin topluma mal edilmesi, sorunların tüm tarafların katılımıyla çözülmesi ancak çalışan, işveren, sendikalar ve idarenin el ele vermesiyle mümkündür. Bu sac ayaklarından birisi eksik olursa, birisi üzerine düşen görevi yerine getirmezse arzu edilen ilerleme sağlanmaz. Ben burada şu hususu da ifade etmekte fayda görüyorum. İş sağlığı ve güvenliği konusu günlük siyasetin tartışmalarına, ideolojik hesaplaşmalara mahkum edilemeyecek kadar önemli bir meseledir. İnsan hayatını ilgilendiren bu konuda tüm ayrışmalar, tüm gündemler bir tarafa bırakılmalı, ortak hareket edilmelidir. Hal böyleyken ne yazık ki ülkemizde yaşanan elim kazaları dahi istismar etmekten, bu hadiseleri kendi çıkarları için kullanmaktan imtina etmeyen bir kesimle karşılaşıyoruz. İnsanların acılarını kanatmaktan çekinmeyenler bir Mayıs işçi bayramlarını da yakmanın, yıkmanın, sokakları terörize etmenin bir aracı haline getirmenin çabası içinde oldular. Emekçi kardeşlerimizin fedakarlıklarının, alın terlerinin sembolü olan bu anlamlı günü terör propagandası yapmak, canlı bombaları kahramanlaştırmak için bir fırsat olarak görenler var. İşçilerin hak ve hukukunu savunması gereken örgütlerden bazıları da bu noktada hep sorumsuz bir tavır sergilediler. Emekçileri kendilerine kalkan yaparak polise, kamu mallarına, dükkanlara saldırmanın işçi haklarıyla bir alakası olabilir mi? Terör örgütü flamalarıyla yollara dökülmenin işçi bayramı ile ne ilgisi olabilir?
Bu tavır her şeyden önce emekçi kardeşlerime yapılmış bir hakarettir. Bu tarz eylem ve söylemler en çok da bu bayramın gerçek sahibi işçilerimizi rencide etmektedir. Son yıllarda sendikalarımızın büyük bir kısmının bir Mayıs'ı ruhuna ve manasına uygun biçimde tam bir işçi bayramı olarak kutlamalarından memnuniyet duyuyorum. Bu manzarayı ülkemizin normalleşmesinin, olgunlaşmasının ve demokratikleşmesinin bir parçası olarak gördüğümü de özellikle belirtmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, son on üç yılda Türkiye işçi hakları, maaşları, iş sağlığı ve güvenliği noktasında çok önemli reformları hayata geçirmiştir. İlk günden beri insani kalkınmayı, çevreyle, insanla barışık bir büyümeyi kendimize rehber edindik. Ekonomimizi büyütürken milletimizin milli gelirden aldığı payın adaletli şekilde dağılmasına da hassasiyet gösterdik. İşverenlerimizin önünü açarak işçilerimizin haklarından kısmadık. Zira bizim anlayışımızda emeğin sömürülmesine rıza gösteren anlayışında işvereni düşmanlaştıran bağnazlığında yeri yok. İstihdam noktasında da yeni iş alanları ürettik. iki bin iki yılında iş gücüne katılan kişi sayısı yirmi iki milyon. Bu yılın Ocak ayı itibariyle aynı sayı yirmi dokuz buçuk milyona ulaştı. Artan iş gücüne rağmen istihdam artışı devam ediyor. iki bin iki yılında sadece yüz yirmi beş bin kişiye iş imkanı sağlayan İşkur, iki bin on beş yılında sekiz yüz doksan bin kişiye iş buldu. Bu yılın ilk çeyreğinde aynı rakam iki yüz elli bin kişiye ulaştı. Yıl sonu hedefimiz olan bir milyon kişiyi işe yerleştirme yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ayrıca tüm vatandaşlarımızı genel sağlık sigortasından yararlanır hale getirdik. Tabii bugün burada Türkiye'nin en büyük işveren kuruluşu yok. Şimdi ama buradan söylerim, duyar kırılmaz zaten. Daha önce de söylemiştim. Bugün Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin üyesi yaklaşık bir buçuk milyon. Şimdi buradaki her üye Eyüboğlu, hatırlatırsın kardeşimize. Her üye, Bendevi Bey de burada, bir kişi alsa, ne demek bu? Bir buçuk milyon işsize iş demektir. Her üye bir kişiyi kendi iş yerine almış olsa, iş sahibi yapsa bir buçuk milyon işsize iş imkanı sağlamış olur. Ne kaybeder ya? Bir kişiyi yanına aldığı zaman batar mı? Yok. Tam aksine bereketlenir orası ya. Olay bu kadar basit. Ama maalesef e bunlar öldüğümüzde bizimle beraber bu paralar da gelmeyecek. Bunlar burada kalacak. Öyleyse şöyle açalım. İşsiz insanımızı iş sahibi yapalım. Ve onlar da bu ekmek kapısına her zaman inanıyorum ki ben fedakarlıkla bakacaktır. Hep duacı olacaktır. Değerli kardeşlerim, şüphesiz bu yapılanlar önemlidir, değerlidir. Ancak yeterli değildir. İş sağlığı ve güvenliğinin değişen şartlara, yeni iş alanlarına, ortaya çıkan yeni ihtiyaçlara göre güncellenmesi büyük önem arz ediyor. Hiç kimse, hiçbir ülke bu konuda tekamüle erdik, artık yapılması gerekenlerin tamamını yaptık diyemez. İnşallah biz de bu anlayışla sürekli kendimizi yenilemeye devam edeceğiz. Yasa çıkarmanın tek başına yeterli olmayacağını, bir iş sağlığı ve güvenliği kültürünün de oluşturulması gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Sağlıklı ve güvenli iş yerlerinin oluşması, iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenebilmesi için hepimize düşen sorumluluklar var. Bu konudaki çabaların ulusal ve uluslararası düzeyde işbirlikleri ile desteklenmesi, iyi uygulamaların paylaşılması süreci hızlandıracaktır. sekizinci Uluslararası İş Sağlığı ve Güvenliği Konferansı'nın bu noktada çok değerli bir adım olduğuna inanıyorum. Bu düşüncelerle konferansın tüm katılımcılar için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Toplantının düzenlenmesinde emeği geçenlere, yurt içinden ve yurt dışından konferansa iştirak eden tüm dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanı, efendim.